Orada o kadar eşya varken sadece benim eşyalarım kayboluyordu.
Neler kayboldu?
Taytım kayboldu. Özellikle taytımı alıyor şahıs. Üçünde de taytımı aldı. Onlarca bir şey aldıysa da fark etmedim. Çünkü genellikle hep onlar alıyor. Asılı ne kadar taytım varsa alıyordu. Başka bir şey aldığını görmedim. En ağır cezayla ile nasıl desem cezalandırılmasını istiyorum. Çünkü ben dershaneye de gidiyorum, okula da gidiyorum. Can güvenliğimden korkuyorum. Sonuçta genç bir kızım.
Kendime bir zarar gelmesinden korkuyorum. Kendimi geçtim, yanımda dolaşan, çevremde olan insanlara da zarar gelmesinden korkuyorum. Kafamı derslere veremiyorum şahsen. Çünkü düşünüyorum, acaba bir şey olur mu yolda gider gelirken. Sürekli arkama bakıyorum. Yani sürekli bir arkaya bakma ihtiyacı duyuyorum. Arkaya, sağıma, soluma bakıyorum. En ufak sese tepki veriyorum. Uyuyamıyorum. Komşumuzun sandalyesini üst üste koyarak alıp çıkmış. Ve o en son işte üçüncü olayda ben balkona gittim. Yaklaşık 5 dakika önce yerindeydi o tayt. Kurumadı diye almadım eşyalarımı. 10 dakika sonra gittiğimde tayt yoktu. Yani öğlen 11.30 civarı tekrar buraya gelmiş. Kamera kayıtlarında da görünüyor zaten, almış. Ve onları götürmüş.
Avukat Mücahit İsmail Ağalay ben, mağdur vekiliyiz. Burada kadına karşı taciz olaylarının arttığı şu son günlerde bu tip bir olayla karşılaşmak ülkemiz adına ziyadesiyle üzüntü verici bir olay. Müvekkilimizin ve aile fertlerinin çamaşırlarının asılı olduğu bir esnada, balkonda asılı olduğu bir esnada yalnızca müvekkile ait taytlar şüpheli tarafından çalınmıştır. Emniyetten müjdeli haber geldi ve şahıs yakalandı. Olaya baktığımızda ise şöyle bir yorum yapılabilir. Müvekkili çeşitli zamanlarda şüpheli takip ediyor ve uygun anı kolluyor. Müvekkilimizin ve aile fertlerinin çamaşırlarının balkonda asılı olduğu esnada yalnızca müvekkile ait tayt şüpheli tarafından çalınmıştır. Ve burada bu eylem şüpheli tarafından daha önce 3 kez daha gerçekleştirilmiştir. Bu sebeple bu durum Türk Ceza Kanunu 43. maddesi uyarınca burada cezanın artırılması gerekmektedir. Ve aynı zamanda sadece o kadar çamaşır arasından sadece müvekkile ait taytın alınması da burada şahsın amacının hırsızlık olmadığını, yalnızca hırsızlık olmadığını, cinsel taciz amacıyla da burada bu taytı aldığını göstermektedir. Umuyoruz ki en kısa zamanda yargılaması yapılır ve hak ettiği cezayı da alır. Türk Ceza Kanunu 2 yıl ile 5 yıl arasında bir ceza öngörmekte. Ama dediğimiz gibi Türk Ceza Kanunu'nun 43. maddesi uyarınca burada cezanın artırılması uygulanacağı için buradaki ceza daha da artırılacaktır. Yargılama şu an soruşturma aşamasındayız. Yani savcılık aşamasında. Şu an dosyada eksikler gideriliyor. Yani savcılık şüphelinin, mağdurun ifadelerine başvuruyor ve tanık ifadesi varsa onlar alınacak. Ve daha sonradan savcı iddianamesini hazırlayacak ve kovuşturma aşamasına geçilecektir. Şu an mağdur birinci katta oturmaktadır ve şüpheli de bu eylemi müvekkilin balkonundan gerçekleştirmektedir. Yani burada altına bir yükseklik koymak vasıtasıyla balkona erişmekte, aynı zamanda mülkiyet hakkını da ihlal etmektedir zaten. Ve müvekkile ait çamaşırları almaktadır.